Açtım.
Bir İstersen A D C support'ta Yasuo <laughs> Malphite gibi aptalca şeyler yapabiliriz. İstersen de adam gibi oynayabiliriz. Sen kalmış.
Bence aptalca devam edelim.
Tamam o zaman. İşte bu yüzden arkadaşız.
<laughs> İşte bu yüzden iki Yasin arkadaş oldu.
Adamı niye çaldım bu arada?
Adını ben çalmadım. Adını amcam çalmış.
Ama sen benden sonra doğdun.
Ama sen benim amcamın adını çalmışsın.
Olabilir.
Tamam.
Doğru. Ben ha- bir, bir tık <laughs> hırsızlık yapmışım. Kanka o kadar A D C bilmiyorum ki bak.
Sanki <laughs> ben çok biliyorum ya sanki bunu.
Mid bir şeye basınca satır satır çar geliyor.
Ha.
Alt koridora basınca <laughs> on tane çar gelmiyor amına koyayım.
Dur şimdi ne banlasak? Hayır tamam banlanmadı güzel.
Yasuo banladılar.
Yok banlamadılar. Kim banladı lan onu?
Bizim takım banladı.
Tamam ne dönelim söyle.
Bilmiyorum. Gel A D C sen o support ben olayım ne olur.
Tamam okey.
Umarım öyle bir şey olur ya.
Oturtmasın da bir yere. Hadi kazamız mübarek olun.
Bakalım bence erkenden böyle kaybettik şeyine girmeyelim, ne diyorsun?
Değil mi? Ama yine de bir korkum var hafiften. Korkmadım değil.
Önden koşuyorum. Yaptığım bir şey görmedin herhalde.
Yok. Şu an ayarlarla uğraşıyorum o yüzden dikkat edemedim. Ne yaptın ki? Flash mı attın? <laughs> Amına koy.
<laughs> Tamam. Bu totemi yaptıysak net kazanacağız. Aha.
Queen bunun mallar ne yapıyor amına koyayım dedi ki.
Benim refleksler çok iyi değil mi? Bence şu an ölümde ye- yenilebiliriz ya, bilmiyorum.
<laughs> Niye oğlum? Niye öyle dedin ki? Dur halledeceğiz oğlum. Ben bu tak bu oyunda ben var. Dur. Aha yap.
Teslim olmayalım Halil'im.
Helal.
Bu ne?
Ulan tatlı seks.
Ulan nasıl öldüm ya?
Boş ver. Oynuyoruz. Güzel oynuyoruz.
Tamam adamı çekebiliyormuşuz en azından. Öyle bir şey var.
İlk kanı vermeseydik iyiydi ama.
Sıkıntı yok.
Swain'i ilk kez mi oynuyor?
Yo.
Ha iyi tamam.
Severek keşke Q açsaydım orada ya. Ama Q açmasam da çekemezdim, öyle bir sorun.
Ama Q da iyi boş ver. Q hangisiydi bu Q uzaktan vuran mıydı?
Ben niye kafamı istedim amına?
Q atıyor.
Aa ben çünkü aldığım iteme bak. Support item almamışım.
Ya salak.
Dur halledeceğiz dur. Şu an alsam da almak istesem de alamam. Biraz para lazım. Bir başlangıç yaptık. Ama bu demek değil ki kötü bir maç oynayacağız.
Aynen öyle.
Herhalde.
Büyük ihtimal öyle olacak gibi duruyor. Moral bozmak yok.
Yok yok rahat ol. Rahat ol sen ya.
Ben rahatım.
Adamların canlara bak amına. Kesin kaybedecekler. Herhalde. Helal.
Aha.
Aldık lan.
Lan oğlum ya. Naibet.
Girdik.
Helal.
Helal.
İşte bu.
Tamam güzel güzel.
Bekle base atacağım. Bunu alabilirsen hoş olur W ile ya.
Şafak vakti açan bir çiçek gibi ışıltıyorum.
Ben support'umu alıp geliyorum bekle.
Okey. Amına koyduğum cana bak ya abi.
Alamıyorum kanka niye? Sıkıntı yok, dur dur halledeceğiz.
Ya çok sinirlendim ya.
E tamam sakin ol ya.
Kararma mı giriyorduk buna?
Bak kötü başlangıç yaptık dedim ya ama iyi oyun geçiriyoruz şu anda, sıkıntı yok.
İyi iyi. Sıçmasınlar da late game'de ağzımızı. M F'in ultisi sıkıntı bak.
Bozabiliyorum.
Ya bozabiliyorsan iyi.
Çekersem. Mümkün değil sana geri dönmek.
Viego'ya yardım gel.
Çalışmamı nasıl bekleyebilirler?
Ellere düş. Hadi dillere düş. Hadi git de yabancı güllere düş.
Be Viego'su ben olmasam alamıyordun onu.
Çekip gitmek. Mümkün değil sana geri dönmek.
Çok iyi, çok iyi. Herkes çok gergin.
Orospu çocukları size.
Lan dur daha ne ejderi amına. Ejder'e gidiyorum.
Ben ölmüş olabilir miyim? Yok tamam.
Kimse bu şartlarda çalışmaz.
Çarpı yok.
Diyoruz tamam ana. Bence şuna vursak daha iyi ya.
Aha. <laughs> Çok strese girdim.
Ananı
Kanka ejder gitmesin. Ejder gitti.
çok mu biliyorsun? Ejder fight'ına gel.
Herkes maske takar.
Oç.
Bense kendi yaptığım maskeyi takıyorum.
Na ejder gitmedi. Saldılar ejderi.
Alamadılar. Adamları yeniyoruz şu an sanki.
Birazcık.
Ama benim sürekli hasar olmadığı için sıkıntı yaşıyorum.
Ben yukarı totemleyip geliyorumdur.
Eserlerimin değeri er geç anlaşılacak.
Karabalta mı girmiş lan o? Helal.
Tamam.
Kötü oldu. Bir W'ma bakar. Ah. Helal güzel güzel.
Altısını ulti açsana.
Manam yok, manam yok, manam yok.
Hayır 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 hayır.
seksen manam var. Am- Bir şey bana mana bassın. Geliyor manam geliyor. Adamlara görüş atman lazım.
Sanatın bir arayış. Sonu son vermeye hazırlan.
Helal.
Helal lan sana.
Çok iyi, çok iyi, güzel.
Çok iyi güzel. Kaybetmiyoruz bak.
Kalkmadan önceki
Ben base'lerim.
Gel plate alalım bence.
muhteşem an.
Alalım mı?
Evet evet.
Güzel.
Tamam. Güzel. Gerek yok. Tamam. Aldım çıktık. Habersiz alıyorum ultimi erken açayım da sürekli savaşım olsun diye.
Bot almadım ya. Bot almadım. Bot bot. Bot aldım. otuz bir.
Şimdi
Peki.
Helal. Biraz otizmli bir ulti oldu ama olsun. Eline sağlık.
Ya, evet öyle biraz oldu ama yapacak bir şey yok. Habaset var, no problem.
Önüne geçmeseydi karasını alacaktım. Şuraya ben bir totem atayım dur.
Deş
Ne ne ya ne?
Viego, Viego klasik Viego. Ah. Çok mermi yedim.
Kadın orada.
Siktim anasını.
Sik vur. Helal.
Vur. Ama oynuyoruz ya.
gerekiyor.
A D C support'ta biz harbiden çok iyi. Bence. Ölebilirim ama aldıracağım. Ölmedim de. Ölmedim de.
Öldürtmedim, öldürtmedim.
İşte bu. Ben dönüyorum.
Özel okulun güzelliği işte.
Seyircinin karşısına çık ve onlar için canını ver.
Ne gelecek?
Ne vuruyoruz lan? Çok güzel oynadık, çok güzel.
Güzel. Güzel. Güzel. Çok güzel.
Bunu alayım mı?
Hayır hayır git diyeceğim. Ey söksek. Kanka kasetimize geliyor. Kaç. Kasetimize geliyor. Hiç bakmayalım. Aynen.
Sahnemi zihinlere kuruyorum.
Salak.
Alakla şalakla. Hop çocuğu.
Manam yok.
E ya ben yine çekemeden ulti attım.
Olsun.
Adeta çekilmeye
Güzel tekrar gelir mi bize acaba? Oha.
son sahneye başlıyor.
Bu çocuğu seni.
Helal. Helal. Aa, e atamadım lan.
<laughs> Olsun.
Bana deli diyorlar. Sanatçı değil.
Son saniye geldi. Şifam var da buraya alıp çıkarmam lazım. Okey. Viego. Tamam.
Ben attım lan sonuncuyu.
Karşı koyamıyorum.
Aha.
Ha gel gel ana şimdi senin gel.
Oynayacağız burayı. Ya bu direkt ulti atıyor amına.
Manyak.
Hayatımda başka hiçbir şey yok.
Oraya hiçbir şey yapamam lan ben.
Ama Viego. Ultim var. üçte üçün var.
Freeci ya.
Neden ben ölünce?
Çarpı vardır inşallah. İyi varmış.
Benim W. Çok öngörülü W.
Seni tam kalbinden
Base desem aslında ben bir ebedi kılıç ya da secret. Aa amına <laughs> Karne.
Gel. Vermiyor.
Kanka yirmi tane ulti aldı kaseti şu an. Evet. Bir tane aldı.
<laughs>
Hadi. İşte bu. Alt tarafa mantar at. Sonradan girip çalacaklar bence ama ne diyorsun?
Ölüm kaçınılmaz.
Ben arkada duracağım kanka mecbur.
Bir güzelliği.
Arkada dur sen ya.
Nice.
Helal.
Lan oğlum o ne? Helal.
Güzel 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 güzel. Güzel, çok iyi. Kanka sen geri dur. Güzel. Hadi vuruyorum kuleleri. Buraya vuruyorum.
Of.
İşte bu.
Allah'ıma şükür ne.
Yarım saat sürdü amına koyduğum maçı ya. Bir saat sürdü hatta, ne yarım saati?
Çok iyi oynadık ama. Çok iyi oynadık. İyi oynadık.